Herkese merhaba. Bugün sizlere Türkiye'de bulunan bir kanyon hakkında bilgi vereceğim. Mardin'in kalabalığından sadece birkaç kilometre uzaklıkta sessizliğin sesiyle karşılaşmaya hazır mısınız? Burası Güneydoğu'nun saklı güzelliklerinden biri. Derik ilçesinde zeytin ağaçlarıyla çevrili bir vadinin içinde Gap Şelalesi ve Tabiat Parkı'ndayız. Mezopotamya'nın bereketli topraklarında yer alan bu şelale sadece doğal bir güzellik değil, aynı zamanda yirmi bin dönümlük zeytin ve meyve bahçesine can veriyor. Bölge halkı ona bereketin müjdeleyicisi diyor. beş yüz yirmi yedi dekarlık bir alana yayılan Gap Tabiat Parkı iki bin on yedi yılında Türkiye'nin iki yüz yirmi üçüncü Tabiat Parkı ilan edildi. Yürüyüş yolları, seyir terasları, piknik alanları doğayla baş başa kalmak için ideal bir rota. Şelale mevsimsel, yağışlı dönemlerde coşkuyla akar. Ancak yaz kuraklığına direnmek için bazen boru sistemleriyle desteklenir. Her haliyle yaşamın kaynağı. Buraya gelenler sadece manzaraya değil, aynı zamanda serin suyun sesiyle ruhlarını dinlendiriyor. Özellikle bahar aylarında çevre illerden yüzlerce doğasever burayı ziyaret ediyor. Derik'e sadece dört beş kilometre uzaklıkta yol boyunca zeytinliklerin arasında ilerliyorsun. Şelaleye yaklaştıkça kayanın içinden gelen su sesi sizi karşılıyor. Eğer yolunuz Mardin'e düşerse birkaç saatliğine bile olsa bu gizli cenneti mutlaka görün derim. Gap Şelalesi hem doğaya hem insana iyi geliyor. Şunu belirtmek isterim ki benim gittiğim tarihlerde su yoktu. Yazın kuraklık olduğu için suda azalma veya tamamıyla bitme durumu oluyormuş. Bahar ve kış aylarında su fazlaca, bunu belirtmek istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.